Her geçen gün dokunabileceğimiz ve gerçekten hissedebileceğimiz dünyanın üzerine örülen bir simülasyonun içine biraz daha çekildik. İlgilerimiz ve etkileşimlerimiz artık hipergerçek bir simülasyonda yer alıyor. Gerçek dünyanın üzerine adım adım örülen yeni bir gerçekliğin içindeyiz. Simülasyon zaten burada ve sen çoktan onun içindesin. Büyük bir imparatorluk hayal et ve çılgın bir haritacının bu imparatorluğun haritasını çizmeye koyulduğunu düşün. Ama bu harita öylesine sıradan bir harita değil. Birebir ölçekte topografik bir harita. Yani yüzlerce metre yüksekliğe sahip dağlar haritada da birebir aynı yükseklikte. Kilometreler boyu ilerleyen nehirler haritada da aynı uzunlukta. Hatta haritacı bir adım daha ileri gidiyor ve gerçek manzara değiştikçe haritanın da değişmesini istiyor. Mesela bir uçurum çökerse haritadaki uçurum da çöküyor. İşte bu noktada haritayla imparatorluğun gerçek manzarası ayırt edilemez hale geliyor. Ancak harita öylesine büyük ki onu yerleştirebileceğimiz tek yer imparatorluğun kendisi. Elbette bunun fiziksel olarak imkansız olduğunu biliyoruz. Ama bu alegori fiziksel değil, soyut bir düzlemde geçiyor. Ve işin sonunda haritacı dev haritasını imparatorluğun üzerine seriyor. Artık harita imparatorluğun yerini almış durumda ve gerçekle ayırt edilemez olduğu için ilk başlarda hiçbir sorun yok gibi gözüküyor. Sonuçta herhangi bir ayrım yapamıyorsak bir haritada yaşamak ne fark eder ki? Ama sonra haritacının aklına yeni bir fikir geliyor. Harita temsil ettiği gerçeklikten daha iyi olabilir. Ağaçlar daha yeşil, dağlar daha yüksek olabilir. Çiçekler her yıl değil de her gün açabilir. Ve bunu da yapıyor. Böylece haritacı temsil ettiği dünyadan birçok bakımdan daha iyi bir deneyim sunan bir harita yaratmış oluyor. Haritanın güzelliğiyle ünleniyor, zenginleşiyor ve hırslanıyor. Kendine lüks bir yaşam kuruyor ve artık bu yaşamı sürdürmek zorunda. İnsanların haritanın altındaki asıl imparatorluğu görmesine izin veremez. Herkes haritanın üstünde yaşamalı, onun mükemmelliğinde kendinden geçmeli. Geçen sürenin ardından tam da bu oluyor. Lakin bu sırada imparatorluk yavaş yavaş çökmeye başlıyor. Gücü elinde tutanların terk ettiği bu imparatorluk artık yalnızca kendisinin daha iyi versiyonu olan bir haritanın taşıyıcısı. Bu haritanın altında ezilen bir kalıntıdan ibaret. Harita ise hala yukarıda. İmparatorluğun asla olamadığı kadar görkemli. Peki şimdi gerçek imparatorluk hangisi? Üstteki mi yoksa alttaki mi? Ve bir gün ister şimdiki zamanda yaşayan, ister gelecekte yaşayacak olan bir toplum yeni imparatorluklarının haritasını çıkarmak istediğinde ne olacak? İşte o zaman sadece bir haritanın haritasını çizecekler. Peki ya gelecek nesiller? Harita paramparça olduktan sonra bu imparatorluğu nasıl anlatacaklar? Gerçek imparatorluğu mu hayal edecekler yoksa haritayı mı? Bu bir fark yaratır mı? Eğer yaratırsa bu durum haritayı gerçeğe dönüştürür mü? Peki ya imparatorluğun kendisine ne olur?
Şu anda internette gerçek dünyada hiçbir karşılığı olmayan hikayeler üretiliyor. Amaç belli bir kitleyi tatmin etmek ve onlara olayların gerçek versiyonunun aslında yanlış olduğu mesajını vermek. Bunun en uç örneklerinde ise bu uydurma anlatılarla seçimler kazanılıyor, yasalar çıkarılıyor, kısacası dünya değişiyor. Sosyal medya fenomenleri de bu sınır bulanıklığının başka bir örneği. Filtrelenmiş yüzler, ışıltılı ama sahte yaşamlar, kurgu olduğu bilinmesine rağmen samimi görünen pozlar. Gerçek yaşam maskeleniyor. Ama zaten bu insanlar gerçekte nasıl göründüklerini umursamak zorunda bile değiller. Çünkü onların varlığı yalnızca ekranlardan ibaret. Onları takip eden milyonlarca insanın belki binde biri bile bu kişilerle asla yüz yüze görüşemeyecek. İşte tam da bu yüzden o dijital temsiller en azından teoride gerçekliğe dönüşüyor. Sanal dünyada oluşturulan imgeler gerçeklik üzerinde elle tutulur sonuçlar yaratıyor. Hayata dair beklentilerimizi de, gerçekliği algılayış biçimimizi de değiştiriyorlar. Yapay zeka tarafından üretilmiş imgeler gerçek değil belki. Ama her geçen gün gerçek olanla olmayan arasındaki ayrımı yapamaz hale geliyoruz. Hatta bu teknolojileri geliştirenler için ilerleme, halkın bu farkı ayırt edebilme yetisinin yitimine göre ölçülüyor. Günün sonunda bu görüntüler gerçekliği kemiriyor. Yaşadığımız dünyayı yetersiz, önemsiz ve gereksiz hale getiriyor. Bu noktada fark etmeden birçoğumuz için gerçeklik tüm cazibesini kaybetmeye başlıyor. Bunu biz talep etmedik. O yüzden bize bitmek bilmeyen bir işlevsellik cilasıyla pazarlanıyor. Bizden bu simülasyonun hayatımızı kolaylaştıracağına, ihtiyaçlarımızı karşılayacağına ve bunu sonsuza dek yapabileceğine inanmamız bekleniyor. Gerçekte sunduğu şey ise bolca eroin ve mücevherden ibaret. Yani yalnızca en yüzeysel arzularımızı tatmin eden bir sistem. Başkalarını etkilemekle, soyut bir sosyal kredi sisteminde statü kazanmakla ödüllendiriliyoruz. Sahip olduğumuz eşyaları elde etmek için çok çaba sarf ediyoruz. Ama karşılığında neredeyse hiç tatmin olmuyoruz. En son bir şey satın aldığında ya da en yeni o şeyi elde ettiğinde ne hissettin? Anlık bir başarı sarhoşluğu vardı, değil mi? Ama sonra geçti ve o hissi yeniden elde etmek için tekrar tüketime sarıldın. Günün sonunda sonuçta elimizde kalan sürekli çınlayan bir tatminsizlik sesi ve bunu bastırmanın tek yolu daha fazla tüketim. Mesela futbolu düşünün. Başlangıçta sadece bir spordu. Hatta bir dönem futbolcular para bile kazanamıyordu. Ama zamanla gösteri bu oyunu da kucakladı. Yavaş yavaş stadyumların her köşesi reklamlarla kaplandı. Her reklam izleyici üzerinde bir tür etki bırakmak istiyordu. Televizyonda veya internette futbol ve futbolun kendisine dair her içerik artık bir ya da birden fazla sponsorla birlikte sunulur hale geldi. Formalara alakasız kurumsal logolar işlendi. Stadyumlara artık Ali Sami Yen ya da Şükrü Saraçoğlu gibi kurucuların ya da şehirlerin değil, reklam veren şirketlerin isimleri veriliyor. Ve son yıllarda daha da tuhaf değişiklikler yapıldı.
Futbol yavaş, sabırlı ve stratejik bir oyun olduğundan modern izleyicinin ilgisini çekmemeye başladı. Bu da reklam verenler için daha az kazanç, yatırımcılar için daha az getiri demekti. Reklam olmazsa oyun yavaş yavaş yok olacaktı. Çünkü artık gösteriyi tatmin etmiyordu. Bu noktada yatırımcılar oyunun kendisini değiştirmeye başladı. Oyunun temposunu arttıran yeni kurallar eklendi. Maç sıklıkları arttırıldı. Futbolcuların sprint süreleri arttı. Gösteri bir kez futbola nüfuz ettikten sonra oyunu temelden değiştirdi. Aynı şey bizim dünyamız için de geçerli. Tıpkı futbolun değişimi gibi, tıpkı deli haritacının haritayı değiştirmesi gibi gösteri de insan olmanın anlamını değiştiriyor. Gerçek yaşam önemini kaybediyor ve yerini yavaş yavaş gösteriye bırakıyor. İzlediğimiz medyadan giydiğimiz tişörte, katıldığımız etkinliklere kadar her kararımız gösterinin yakıtına dönüşüyor. Gösteri gerçekliğin temsiline yer bırakmaz. Debord'un ifadesiyle gösteri neyi gösteriyorsa o önemlidir ve ne önemliyse gösteri onu gösterir. Artık önemli olan olmak değil, görünür olmaktır. Reklamlar, dijital içerikler, filmler, bu görüntüler gerçekliğe dayanıp dayanmadıklarına bakılmaksızın kararlarımızı, inançlarımızı, ideallerimizi etkiler. Haber programları dünyada olan biteni dikkat çekme potansiyeline göre filtreler. Ne izlenecekse o görünür olur. Geçen sürenin ardından gösteri bize bir değerler simülasyonu inşa etti. Daha hızlı bir araba ya da daha büyük bir ev istememizi tembihliyor. Bu yüzden gösteriye daha fazla katılmamız bekleniyor. Artık sadece yaşamak yeterli değil, arzu etmemiz de gerekiyor. Bu da bir noktada yabancılaşma yaratıyor. Sonuçta insan yaşamı bir ürüne dönüştükçe insan da yaşamdan uzaklaşmaya başlar. Kendi dünyasına, insan olarak var olmanın ne demek olduğuna yabancılaşır. Bu durum sadece kendi yaşamlarımıza karşı tavrımızı değiştirmez. Başka yaşamlara karşı da yabancılaşırız. Bir başkasıyla birlikte olamaz. Onun için var olamayız. Çünkü gösteri en mutlu insana ya da en sıkı dostluklara ödül vermez. Başarı tanımı da değişir. Artık başarı bağlantı kurmakla, hizmet etmekle ya da bir başkasına duyulan saygıyla ölçülemez haldedir. Başarı artık diplomalar, mülkiyetler ve büyük kurumlardaki rütbelerle eş anlamlıdır. İşte bu devasa koşulları ve etkileri bir araya getirdiğimizde karşımıza bugünkü simülasyonumuz çıkar. Artık gerçeklikte değil, onun bir tür simülasyonunda yaşıyoruz. Modern insan için bu simülasyondan ayrı bir yaşam tahayyül etmek neredeyse saçmalık gibi geliyor. Sonuçta simülasyondan çıkarsak günlerimizi nasıl geçireceğiz ki? Gökyüzüne mi bakacağız? Öylece oturup hiçbir şey yapmadan mı duracağız? Bu düşünülemez geliyor. Bu noktada podcast'in başından beri varmak istediğim gerçeğe ulaşıyoruz. Bu simülasyon ve onun tüm aygıtları artık gerçekliğin ta kendisi. Yani harita artık imparatorluğun yerini aldı. Simülakra, hipergerçeklik ve gösterinin birbirine karıştığı girdap bugünkü modern gerçekliğimizi inşa etti. Peki biz neden bunu böylece kabul ettik?